Evet, değerli arkadaşlarım, hepinize saygı sunuyorum. Dün çok elem veren bir hal yaşadık. Bir evladımız, bir yavrumuz, bir öğretmenimiz vicdansız vatan hainleri tarafından, millet düşmanları tarafından katledildi. Karkamış'ta malumunuz. Onlara rahmet diliyoruz. Ama bir şeyin altını çiziyoruz arkadaşlar. Her daim söyledik, altını çizdik. PKK, PYD, YPG her ne zıkkımsa bunlar bu vatana, bu millete, bu milletin her rengine düşman dedik. Bakın oralarda konuşlanıyorlar. Oradan bize roketle saldırıda bulunuyorlar. Ve bir taraftan da arkadaşlar üzüldüğümüz şey şu. Bunları aklamaya çalışan bir muhalefet var. Türkiye'de bir muhalefet var. Bunlardan yana muzdarip bir halimiz var arkadaşlar. Ana muhalefet. Bakın bugüne kadar Kemal Kılıçdaroğlu'ndan şu İstiklal Caddesi'ndeki olaydan sonra ve dünkü hadiseden sonra da dahil olmak üzere tek bir laf duydunuz mu? PKK'yı kınayan, YPG'yi, PYD'yi kınayan tek bir laf duydunuz mu Kemal Kılıçdaroğlu'ndan? Dahasını söyleyeyim arkadaşlar, kendi milletvekilinin bakın Mahir Polat isimli milletvekilinin yeğeni katledildi. Yeğeni. O yavru var ya, 5 yaşındaki yavru, kendi milletvekilinin yeğeni olmasına rağmen buna dönük tek bir lafı yok. PKK'yı kınayan, PYD'yi kınayan, YPG'yi kınayan tek bir lafı yok. Niye? Niye arkadaşlar? Oradan oy beklentisi var da onun için. Böylesine ucuz düşünen bir yaklaşım var. Ve daha önce söyledikleri var. Tabii onları tekzip etmemek için yapıyor. Ne demişti? PYD kendi topraklarını koruyan bir örgüt diyordu. Oradan bize bir zarar gelmez diyordu. Onlar bize mi saldıracak diyordu, değil mi? Bunları söylemişti. Şimdi onu tekzip etmemek için PYD'nin saldırısını hoş görür bir vaziyeti var. Yazıklar olsun diyoruz. Ünal Çeviköz, yani Suriye'den bir tehdit söz konusu değil diyordu bize. Öyle değil mi? Muharrem Erkek, bunların genel başkan yardımcısı, milletvekilleri ne diyordu? Sınırımızda başkası olacağına PYD olsun diyordu. Komşumuz onlar olsun diyordu. Geldiğimiz noktaya bakar mısınız? Yine CHP'li bir milletvekili Tanrıkulu, PYD kendini koruyan bir yapı diyordu. Ama biz onlarca şehit verdik bakın. Onlarca şehit verdik. Dahasını bırakın sınırdaki şehitlerimizi, İstanbul'a kadar bile gelip orada insanlarımızın canına kasteder halleri var. Buna rağmen sükût eden bir muhalefet var. Şu altılı masaya bir bakar mısınız arkadaşlar?
Bunların içerisinde ya kırıntı misali vatanseverlik varsa çıkıp bu işlere itiraz ederler. Tek bir laf eden yok. Eden de şöyle yapıyor arkadaşlar. Yani böyle efendim yasak salma babından terörü kınıyoruz. Söylesene kardeşim, vicdansız, kitapsız, vatan haini PKK'yı, PYD'yi kınıyoruz desene. Desene. Demiyor, diyemiyor. Çünkü onlarla ortaklıkları var. Onlardan oy beklentileri var. Böylesine ucuzluk olabilir mi arkadaşlar ya? Böylesine ucuzluk olabilir mi? Böylesine hafif siyaset olabilir mi? Ama maalesef var. Maalesef şu halimize bakar mısınız? Ya arkadaşlar, Allah gani gani rahmet eylesin. Atilla İlhan diye bir şairimiz vardı. Bir düşünürümüz vardı. Vefatından önce düştüğü kayıtlar vardı. Birini hiç unutmadım. Bu ülkenin her zaman %10 hain kontenjanı vardır demişti. Ben onun çok daha fazla olduğuna şimdi kanaat getirdim. Şuraya bakın, bakın savaş uçağı pilotluğu yapan bir isim arkadaşlar. Savaş uçağı pilotu. Ne diyor? PKK'nın kanalına girmiş. Bizim vatanımızın, ülkemizin, silahlı kuvvetlerimizin kirli bir savaş götürdüğünü söylüyor. Şu hale bakar mısınız? Ve biz niye terörle mücadele edememişiz? Yeterince terörle mücadele edemeyişimizin altında ne varmış? İşte bu tür vatan hainleri ta nerelere kadar gelmişler ya. Şu hale bakın. Sonrasında da efendim bunlardan ordumuz temizleniyor. Bu bir Allah'ın lütfu demesine Sayın Cumhurbaşkanımızın vaveyla koparıyorlar. İftira atıyorlar. Değil midir ya? Cenab-ı Hakk'ın lütfudur ki bu kitapsızlardan kurtarıyoruz ya. Ve terörle mücadelede aldığımız mesafe de o yüzden daha iyi oldu. Daha iyi noktalara geldik. Böyle şey olur mu arkadaşlar ya? Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımızın bir ifadesi var. Bu bağlamda, yani bu hava harekatından sonra kara harekatı da olabilir dedi. Terörle mücadele için ne lazım geliyorsa Sayın Cumhurbaşkanımız yeri zamanı geldiğinde esaslı kararlar alıyor ve hayata yansıtıyor. Ve en mühimi şu arkadaşlar, bağımsız bir ülkeyiz. Eskiden hatırlayın arkadaşlar, bir defasında kış şartlarında efendim Kuzey Irak'a askerimiz girmişti de o askerlerimiz soğukta bir an önce geriye dönsün diye Amerika tarafından zorlanmıştı ve dönmüşlerdi. Hatırlayın. Var mı şimdi böyle bir şey? Yok. Bağımsız, kendine karar alan bir ülkeyiz, gereğini yapan bir ülkeyiz. Ve tabii ki Birleşmiş Milletler'in kararları bizim için caridir.
O kararlar ışığında kanun, uluslararası kanuni hükümler neyse onları çiğnemeden ne lazım geliyorsa ülkemizin güvenliği için yapılıyor. Yapanlara minnettarız. Orada bu gayreti gösteren erinden generaline kim varsa ve siyasi erk olarak Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere kim bu işlere karar veriyorsa milletçe medyonu şükranız. Kendilerine ölünceye kadar ila nihaye minnettar kalacağız. Evlatlarımızın katledilmesinin önüne geçiyorlar. Ve sulh üzere, barış üzere bir zemin oluşsun diye gayret sarf ediyorlar. Şehitlerimize tekraren rahmet diliyorum arkadaşlar. Tabii biz bunları yaparken aynı zamanda şunu da yapıyoruz. Yani ülkemizin kalkınması, gelişmesi için atılması gereken adımları da atıyoruz iktisadi zeminde. Bakın Yusufeli Barajı bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın da katılacağı törenle su tutmaya başlayacak. Yusufeli Barajı deyip geçmeyin arkadaşlar. Dünyada cesamet bakımından 5. sırada bir baraj. Ve ülkemize çok ciddi katkıları olacak. Yaklaşık 1.9 milyar kilowatt saatlik yıllık elektrik üretimi yapacak. Ve ekonomiye 5 milyarlık katkısı olacak. Çok ciddi bir yatırım. Bu kiminle hayat buldu? Bizimle buldu. Peki bizimle bulurken ne oldu arkadaşlar? Bakın normal şartlarda bitmiş olsaydı CHP daha önce bu işi mahkemeye götürmemiş olsaydı çok daha erken bitecekti. En az 5 yıl mahkeme süreci devam etti. Hatırlayın. Biz bunu yaparken önümüze takoz koyanlar olmasına rağmen yürüdük, geldik ve bu noktadayız. Şükür şimdi Yusufeli bizim komşumuz, Erzurum'un da komşusu. Yusufeliler çok özel insanlardır. Orada yaşayan insanlar bu milletin en özel damarını da ifade ederler. Onlar biliyorsunuz eski yerleşim yerinden çıktılar. Yeni, yepyeni yerleşim yerleri oluşturduk onlar için de. Tabii külliyatlı miktarda masraf olmasına rağmen biz ne yaptık? Vatanımızın geleceği için özellikle bu ekonomik adımın atılması lazım gelir dedik. Bu yatırımı yaptık ve şimdi de elhamdülillah özel bir sonuç aldık. Sayın Cumhurbaşkanımıza bunun için de tekraren teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar bugün aşağıda biliyorsunuz Milli Savunma Bakanlığı bütçesini görüşüyoruz. Sayın Bakanımız çok özel açıklamalarda bulundu. Yani sınırlardan tutun da terörle mücadeleye varıncaya kadar, efendim askeri personelin içinde bulunduğu hali izaha varıncaya kadar ayrıntısıyla anlattı, tafsilata girdi ve bir şeyin altını çizdi arkadaşlar. O görüntüleri ben görünce de yüreğimiz ferahladı. Neydi o? Sınırlarla ilgili alınan tedbirler. Eskiden akla hayale gelmezdi arkadaşlar. Sınır namustur diyoruz. Namusu böyle düzgün bir şekilde korunur bir hale getirmek için ne lazım geliyorsa ona dönük adımların atıldığını bir de böyle resim resim videolarla göstermesi oralara gitmemişler için de çok özel bir efendim sahne oldu. Ben Milli Savunma Bakanlığımıza, burada emek veren herkese de minnettar olduğumun altını çiziyorum ve bununla iktifa ediyorum. Sual varsa alırım. Evet Sıla.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Sisi ile bir görüşmesi oldu, bir fotoğrafı oldu. Muhalefetin de bazı eleştirileri var daha önce kendisine katil dediğine yönelik. Bu eleştirilere ne söylersiniz muhalefetin?
Şimdi efendim Sisi dediğiniz Mısır Devlet Başkanı. Daha önce nasıl geldi göreve? Bir ihtilalle geldi. Sayın Cumhurbaşkanımız o zaman ona tepki verirken ihtilal yaptığı için ve Mursi'yi şehit ettikleri için o sürece koyduğu tepkiden dolayı söyledi. Yani o gün aynı şeyler yaşansa Cumhurbaşkanımız gene aynı şeyler söyler. Ama süreç devam ediyor. Yani dinamik bir hayat yaşanıyor. Ve ülkemizin menfaatleri, çıkarları, bütün bunlar göz önüne alınması lazım. Muhalefet özellikle şunu istiyor. Kavgalı bir hal olsun, Cumhurbaşkanı özellikle kavga etsin ki biz de buradan nemalanalım. Ya Cumhurbaşkanı dediğiniz vatanı, milleti temsil ediyor. Yapması gereken neyse o kılı kırk yararak adım atar. Ve kendisiyle de asla çelişmez. Yaptığı budur. Yapılan budur. Mısır'la olan ilişki zaten biz en başından beri söyledik. Mısır ahalisi, halkı bizim dostumuz, bizim kardeşlerimiz bunlar. Dolayısıyla Mısır'la zaten bir problemimiz yok ki. O günkü eylemle problemimiz vardı. O günkü eylemi burada ben, bakın ben kendi adıma söylüyorum. O günkü eylemi, o ihtilali, Mursi'ye yapılan zulmü burada milyar kere milyar kınıyorum. Ve Cumhurbaşkanımızın tavrını da çok saygıdeğer buluyoruz. Olması gereken budur. Vatan için, millet için atılması gereken ne adım varsa Sayın Cumhurbaşkanımız o kabilden atıyor bu adımları. Evet efendim.
Efendim benim de bir sorum olacak. Geçtiğimiz günlerde Sayın Cumhurbaşkanı İYİ Parti'yi Cumhur İttifakı çatısı altına davet etmişti. Sayın Akşener bu teklifi reddetti. Sonra Sayın Erdoğan da kendinize çeki düzen verin dedi, etrafınıza bakın dedi. Bugün de MHP grubunda Sayın Bahçeli'den bir çıkış geldi. CHP ve HDP ile birlikte bunlar terör örgütlerine bir nevi cephane taşıyan köksüzlerdir ifadesini kullandı. Yani şuradan yola çıkarak kullandı. Onu da açayım siz çünkü duymamış olabilirsiniz. Bu İstiklal Caddesi'ndeki saldırıdan sonra CHP'li bazı yöneticilere bakıldığında belge var mı diye sormaları, terör saldırısını muamma olarak tanımlamaları vahim bir çarpıklıktır. İP'in bazı yöneticilerine bakıldığında aynı tavır ve tutumla hareket ettikleri görülecektir. Bunlar terör örgütlerine bir nevi cephane taşıyan köksüzlerdir. Sorarım sizlere, bu iki partinin HDP'den ne farkı vardır şeklinde bir değerlendirmesi oldu. Yani <clears throat> bir taraftan Sayın Cumhurbaşkanı Davet etti. Arada gelişmeler de oldu tabii. Bir taraftan da Sayın Bahçeli çok net ve sert bir çıkış yaptı İYİ Parti ile ilgili. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben şöyle değerlendiriyorum. Bakın, bir terörist eylem yapıldı değil mi İstiklal Caddesi'nde? Orada insanlarımız hayatlarını katlettiler. Kaybettiler. Efendim, katil yakalandı. Katil şunu söyledi. Ben PYD örgütüne mensubum. Ne zaman katıldığını da söyledi. Hangi vakitte, 2017'de kimin oraya kendisini dahil ettiğini de söyledi. Yani terör örgütüne ben katıldım, şu isim kanalıyla katıldım. Ve onu oradaki emir efendim silsilesiyle buraya geldi. Bu eylemi yapmak üzere. Açık açık bunu söyledi. Buna rağmen muhalefetten onu aklamaya çalışan, PKK'yı, PYD'yi, YPG'yi bu işin uzağında tutmaya çalışan söylemler çıktı ortaya. Öyle değil mi? Bakın İYİ Parti'nin Genel Başkan Yardımcısı çok açık bir biçimde televizyona çıktı, şunu söyledi. Biz bu kadını niye terörist diye tarif edelim dedi. Niye tanımlayalım? Allah Allah. Kadın kendisi söylüyor ya. Ben teröristim diyor ya. Buna rağmen İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı bunu söylüyor. Onun yanında CHP'li hiçbir efendim sözcü, başta Sayın Kılıçdaroğlu olmak üzere tek laf etmedi. Yani o eylemle PKK'yı, PYD'yi ilintilendirmedi. Şimdi hal bu ise HDP'den ne farkları var bunların? HDP'de aynı şeyi yapıyor zaten. Dolayısıyla efendim Sayın Bahçeli'nin söylemiş oldukları çok yerindedir. Çok doğru tespitlerdir. Sayın Cumhurbaşkanımız da İYİ Parti'ye şunu söylüyor. Bak yanında yörendekiler hakikaten vatana, millete kastedenlere şirinlik yapmaya çalışıyorlar. Şunları bir gör, kendine bir çeki düzen ver diyor. Bundan doğal ne var? Bunu söylüyor Sayın Cumhurbaşkanımız. Alırlarsa ders milletin yüreğine girerler. Almazlarsa milletin gazabına mutlaka ama mutlaka uğrarlar. Budur yapılan yani. Ben teşekkür ediyorum efendim. Kolay gelsin.